Hepimizin çocukları çok özel ve hepsinin kendine göre farklı ihtiyaçları var. Easy Fish Oil çocuklarımıza ve bizlere yardımcı olmak için farklı ürünler sunuyor. Hayattan daha fazlasını istemek hepimizin en doğal hakkı. Hele ki çocuklarımız için. Onlardan daha değerli olan ne var ki? Siz de Easy Fish Oil balık yağı dünyasında bize katılın.
Hayal etmesi bile yeter. Dünya senin gözünle güzel. Narin tenine her dokunuş sevgiyle özel. Karan'ın her dokunuşta en iyi korumayı hissetmesini istedim. Bu yüzden o büyürken Prima'nın en iyisi Premium Care'ı kullandı. Yeni Premium Care yumuşak derma konfor koruma katmanıyla sıvı kakayı bile içine hapsediyor, ıslaklığı bebeğin cildinden uzak tutuyor. Bebeklerimiz büyürken 5 yıldızlı cilt koruması sağlıyor. Prima Premium Care, pediatristlerin bir numaralı tercihi.
Arkadaşlar, klima sistem kontrolü yapalım.
Skoda'nızın dilinden en iyi Skoda yetkili servisleri anlar. Üstelik Skoda'nızdan en iyi performansı almak ve beklenmedik sürprizlerle karşılaşmamak için düzenli aralıklarla Skoda yetkili servislerine gelin. Skoda'nız başka yerde yabancılık çekmesin.
Online marketimi kesinlikle değiştirmem diyordum.
İste gelsin.
Ama değiştirdim. İste gelsin de 365 gün. İsteyene 30, isteyene 50, isteyene 100 lira anında indirim var. Üstelik marketin seçtiği değil, benim istediğim ürünler.
Taze süpermarket iste gelsin.
Rol yapmak bana göre değil. Sahnede hay hay. Ama gerçek hayatta hiç olmuyor. İyi akşamlar. Mesela kayınpederiyle maça giden şu aslan damat. Gol olunca nasıl da sevinmiş rolü yapıyor. Festival filmlerine bayılırım rolü yapıp sıkıntıdan bayılan arkadaşı da unutmayalım. Ve tam bir klasik. Patronun her esprisine nedense çok gülen bir çalışan. Fark ettiniz mi? Hepsi hayatından rol çalıyor aslında. Peki ya sen? Kendin olman için ihtiyaç duyacağın her şey onda. Skoda Octavia. Rollerden uzak, kendine yakın.
Bekle beni, bekle beni, bekle beni, ben geleceğim.
Denizin mavisinin, ormanın şarkısının, derin bir nefes almanın değerini bileceğim. Kadın, erkek, çocuk, büyük, zengin, fakir nedir bilmeden attığım her adımı iyi düşüneceğim. Benden sonrası tufan deyip de geçmeyeceğim. Böyle gelmiş böyle gider deyip de durmayacağım. Adım adım cesaretle bile bile göre göre bu dünyaya ben iyi bakacağım. Bekle beni, bekle beni, bekle beni, ben geleceğim.
Ne paralar pullar, ne mallar mülkler.
Bana bırakacağın miras güzel bir dünya olmalı.
Unutma. Ben unutmayacağım.
Dinle beni, gör beni, düşün beni, ben geleceğim.